Herkese merhaba, ben Erkan. Oyunda bu bir dizi analizidir. Bugün sizlere Çarpıntı dizisinin yeni bölüm analizini sunacağım. Bu dizi, kalp nakli ve iki ailenin kaderlerinin birbirine nasıl bağlandığını anlatan yoğun bir drama içeriyor. Başrol karakterimiz Aslı, hayatı boyunca kalp hastalığıyla mücadele eden ve umutla nakil bekleyen genç bir kadın. Hikaye, umut ile çaresizlik arasındaki ince çizgiyi izleyiciye hissettiriyor. Aslı'nın hayatı zengin ve güçlü Alkan ailesinin kızı Melike'nin beklenmedik bir trafik kazasında hayatını kaybetmesiyle tamamen değişiyor. Melike'nin kalbi artık Aslı'nın bedeninde atacak ve bu nakil Aslı için yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Ama bu aynı zamanda yeni bir yük de getiriyor. Çünkü Aslı'nın gözünde ve annesi için hala bu kalp Melike'ye ait. Bu durum Aslı'nın hayatını geri dönüşü olmayan bir şekilde değiştirecek ve bir olaylar zincirinin başlangıcı olacak. Hikayenin en duygusal unsuru ise iki annenin yaşadıkları. Melike'nin annesi Reyhan, kızının ölümünü kabullenemiyor ve Aslı'yla farkında olmadan bir bağ kuruyor. Onu korumak, yanında olmak ve kızını tekrar onunla birleştirmek istiyor. Diğer yandan Aslı'nın annesi Hülya, farklı niyetlere sahip. Kızını yoksulluk içinde büyütmüş olan Hülya, Reyhan'ın acısını kullanıyor ve Aslı'yı parayla evlatlık vermeyi kabul ediyor. Burada dizinin en çarpıcı drama unsuru ortaya çıkıyor. Fakir bir annenin yoksulluğu, diğer annenin acısıyla çarpışıyor ve Aslı'nın kalbi sayesinde iki aile arasında güçlü bir bağ oluşuyor. Reyhan'ın ailesi bu durumu kabul etmekte zorlanıyor. Aslı'nın Melike'nin yerini alabileceğine inanmıyorlar. Aynı zamanda Melike'nin ölümüne neden olan kazanın arka planı araştırılıyor ve izleyici büyük bir gizem içinde bırakılıyor. Bu gerçekten bir kaza mıydı yoksa çok daha karanlık bir planın parçası mıydı? Hikayeye bir de romantik boyut ekleniyor. Melike'nin kuzeni Aras Alkan, başta Aslı'ya karşı şüpheci ve annesi gibi manipülatif olduğunu düşünüyor. Zamanla Aslı'nın saf kalbini ve temiz duygularını gördüğünde ön yargılarını bırakıyor. Bu düşmanlık giderek yoğun bir aşka dönüşüyor. Ancak geçmişin acısı, yas ve öfke bu aşkı kolayca kırılmasına izin vermiyor. Çarpıntı sadece bir aşk veya aile hikayesi değil, kalbin bir bedenden diğerine taşınmasıyla iki dünyanın çarpışmasını anlatıyor. İzleyiciye soruyor, kalp sadece kan pompalayan bir organ mı yoksa duyguların ve bağların taşıyıcısı mı? İlk bölümden itibaren duygusal ve gizemli bir atmosfer var. Aslı'nın hayatta kalma mücadelesini izlerken Melike'nin ölümünün ardındaki sırları da merak ediyorsunuz. Reyhan ve Hülya'nın kararları Aslı'nın geleceğini belirlerken Aras'ın duygusal yolculuğu dizinin temposunu hızlandırıyor. En büyük soru hala cevapsız. Melike'nin ölümü gerçekten bir kaza mıydı yoksa çok daha karanlık bir planın parçası mıydı? Cevap ortaya çıktığında sadece Alkan ailesi değil, Güneş ailesi de köklü şekilde etkilenecek ve iki aile geri dönüşü olmayan bir yola girecek.